Kumlu parka gidiyor.
Oradan mı gideceğim? Gel buradan indireyim.
Oradan iniyor. Dedesi oradan insin.
Tamam, oradan dolanacağım şimdi.
Hadi çabuk gel.
Oradan dedesi nereye gidiyor?
Oradan gideceğiz, gel arabayla. Dedesi. Şuradan yürüyerek gidecekmiş de.
Tamam, siz oraya gidin, ben arabayı alıp geleyim.
Tamam, geliyorum ben. Hadi yürü. Deden oraya gelsin.
Dedesi nereye gidiyor?
Geliyor şimdi. Nereye gidiyorsun Yiğithan?
Kumlu parka gidiyor.
Kumlu Park'a. Oo.
Arkamda da arkamda
Çok güneş değil mi? İyi ki şapkanı takmışsın Yiğithan.
Merhaba arkadaşlar, Yiğithan bugün Kumlu Park'a gidiyor.
Bakayım bir. Evet, orada ne yapacaksın?
Şey, arabalarımı kaydıracağım oradan.
Evet, hadi bakalım. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Bu, bu, bu. Dümdüz gidiyor.
Dümdüz gidiyoruz şimdi.
Dümdüz gidiyorsun.
Sen bana kumlu...
Bu, bu, bu yol Kumlu Park'ın kapısının yolu.
Bir dakika bakayım bir. Nasıl gidiliyor?
Böyle dümdüz orayın kapı, orasının kapısına gidiyor.
He, tamam.
Dümdüz burası, orasının kapısı.
Sonra sağa mı dönüyoruz, sola mı dönüyoruz? Nasıl gidiyoruz Kumlu Park'a?
Şey, oradan öyle kapıyı açıyor, gidiyoruz oradan öyle Kumlu Park'a.
Ben bilmiyorum orayı, unutmuşum da. Sen bana...
Kapıyı, kapıyı açıyorsun, sonra oradan öyle gidiyoruz oradan öyle Kumlu Park'a.
He. He, sola dönüyoruz. Sonra dümdüz gidiyoruz.
Dümdüz oraya kadar Kumlu Park'a kadar gidiyor.
Tamam. Hadi şimdi vedalaşalım, sonra gene çekelim. Tamam.
Arkadaşlar, kanalımızı, videomuzu, kanalımızı unutmaya çalışmayın.
Evet. Bay bay.
Unutmayın. Kan Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.